Ali sürekli küfür eden bir çocukmuş. Annesi de bu durumdan çok rahatsızmış. Annesi bir gün mahalledeki kadınlara, "Benim oğlum çok küfürlü konuşuyor. Onu utandırmak için bana yardım eder misiniz?" demiş ve eklemiş. "Bugün bize misafirliğe gelin ve eğer olur da ağzından pis bir laf çıkarsa lütfen ayağa kalkıp gidiyormuş gibi bir tepkide bulunun. Kesin utanır o," demiş. Ali okuldan gelmiş. Annesi sormuş. "Ne yaptınız oğlum okulda?" "Hiç anneciğim, doğal afet konusunu işledik." Ne konuştunuz bakayım oğlum?" Öğretmen sordu. "Türkiye'nin bir ilinde doğal bir afet olsa yardım olarak ne gönderirsiniz diye. Sen ne gönderdin peki oğlum?" "Bir otobüs dolusu fahişe gönderdim ben de anneciğim," demiş. Bu lafı duyan kadınlar, "Aa" deyip kapının yolunu tutmuşlar. Ali, "Oturun oturun, otobüs yarın kalkacak," demiş.